Bu videoda üniversitede okuyan kardeşlerimin böyle sorunlarına parmak basmak istiyorum. Özellikle veteriner fakültesinde okuyanların. Ama bunu her fakültede okuyan, her bölümde okuyan arkadaşımız dinleyebilir. Konu şu: dersi nasıl verimli çalışırım veyahut da nasıl maksimum verimle ders çalışırım. Çünkü çok çalışacaksınız, düşük alacaksınız. İşte doğru çalışamayacaksınız veyahut da neden ben düşük alıyorum çalıştığım halde diyeceksiniz. Bunun olmaması için üniversitede bilmeniz gereken bazı şeyler var ve bu çoğunlukla bütün bölümler için geçerli. Üniversitede ders çalışmak lisedekinden bir tık farklıdır. Lisedeki sistematiğe benzer. Konular bellidir, bitirirsin konuları, teker teker çalışırsın ve girersin. Bu mantıkla aynen lisedekinin aynısı aslında ama bir tık fark var. O da şu. Lisede müfredat daha belirgin ve hocalar daha sizinle ilgiliyken üniversitede o kadar sizin peşinizde koşmazlar. Siz hocaların peşinde koşarsınız ve aa bu önemli miydi? Aa bu çıkacak mıydı? Aa böyle mi olacaktı? Mesela geçenlerde bir iç mimarla konuşuyordum. O kendisi şey dedi bana. Okuldaki projeyi yaptığımız sırada işte bilmem neye, atıyorum revire ayrı bir kat yapmamız gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Hoca bunu söylememişti. Ama diğer çocuklar nereden biliyor? Onlara özel kritik aldığında, hocayla birebir konuştuğunda söylemiş. Bu böyle olur bu arada, haberiniz olsun diye. O hocayla birebir bu konuyu konuşmadığı için onu kaçırmış ve o yaptığı iş sayılmamış üniversitede. Üniversitede biraz böyledir. Ben de bunun gibi çok şey yaşadım. Hoca mesela kocaman bir slide verdi bize ve onu çalıştırdı derslerde. Daha sonra o slide'a hazırlanıp bütün slide'ı biliyorum kendi kafama göre ama slide'da böyle küçük bir kutu var, tamam mı? Yani o kutu da tamamen rakamlardan oluşuyor. Kendi kendime görünce dedim ki ya bunda bilinecek bir şey yok herhalde, istatistikte sormazlar deyip geçtim. Sınavda 30 puan o tabloyu sordu. Meğersem daha sonra dersten sonra yanına gelenlere demiş, arkadaşlar ya hocaya gidip sormuş birisi, hocam bu çıkar mı? Arkadaşlar bu önemli, bu çıkar demiş hoca. Şimdi bu gibi şeyler çok fazla oluyor. Ve çok fazla olması demek sizin kalıp kalmamanızın, kaderinizin belirlenmesi demek. O yüzden üniversitede birinci kural ders çalışırken mutlaka hocalarla arası iyi olan veyahut da iyi ders çalışan, notları hep iyi gelen kişilerle yakın arkadaş olun. Can ciğer kuzu sarması olabileceğiniz kişi vardır, olamayacağınız kişi vardır. Tamam, hani gerçekten sevilmeyecek adam da vardır. Ama sevilmeyecek adam dahi olsa o kişiler, onların yanında durun. Onlardan feyz alın, onlardan bir şey kapın. Yüzsüz olun, isteyin. Tamam mı? Bir şey olmaz. Yani onlar mutlaka sizi 10 puan, 20 puan öne geçirir. O çok iyi not alan çocuklar çünkü yani mesela 5 tane öyle çocuk var sınıfta diyelim.
Birisi değilse diğeri, diğeri değilse diğeri bir şeyi fazla biliyordur çıkacak diye derste. O yüzden mutlaka iyi not alan kişilerle yakın olun. Çünkü onlar neyin çıkacağını daha iyi kestirirler. Böylece çok çalışıp gereksiz yere çok çalışıp kötü not almazsınız. İkinci mevzu ise şu. Şimdi bu ilk mevzu çok önemli ama. Mutlaka arkadaşlarınızı iyi not alan çocuklardan seçin. Çünkü ne zaman ben iyi not alan kişi görsem hep şey oluyor. Etrafında da iyi not alanlar meydana gelmeye başlıyor. Yani hiç kötü, bütün notları kötü olan kişiler bile onlarla arkadaş olduğunda notları düzeliyor. Yani o bir sirayet ediyor, tamam mı? Arkadaşına dönüşüyorsun bir süre sonra. Onun notları sana geçiyor yani. Etrafındaki kişilerinin not ortalaması kadarsın çoğu zaman yani. O yüzden mutlaka çalışkan kişilerle yan yana olun, dip dibe olun. Şimdi ikinci kural da şu. Üniversitede çok fazla çıkmış soru sorulur. O yüzden çıkmış soru ne demek çıkmış soru? Geçen sene atıyorum anatomi dersinde hangi sorular sorulduysa bu sene de anatomi dersinde %80 aynı sorular soruluyor. Atıyorum falanca dersinde hangi sorular soruyorsa bu sene de aynı sorular soruluyor. Yani %80 olmaz, %50 olur, %40 olur, %90 olur, %100 olur, %10 olur. Ama çıkmış dediğimiz mevzu çok önemlidir üniversitede. Mutlaka üst dönemlerden yakınlık kurup üst dönemlerden de çıkmış soruları alın. Mesela başladınız ikinci sınıflardan alttan alan çocuklar var. Geldiniz anatomi çalışacaksınız. İşte bakıyorsunuz alttan alan var mı? Kalan var mı sınıfta? İkinci sınıf olup birinci sınıf dersi alan var mı? Var. O çocukla konuşun. Ya geçen sene bu hoca ne sordu? Yazın. Aynısını bir daha soracak çünkü. Yani büyük bir ihtimalle %80 aynılarını soracak. Çok kolay o zaman herkes geçmez mi diyeceksiniz. Geçemiyor. Çünkü yani sizin fakültenize bağlı tabii ki bu daha çok ama bizim fakülte için konuşayım, veteriner fakültesi için konuşayım. Aynısını yazmak da bir meziyet. O soruları bilip de yapamaya da biliyor insanlar. O yüzden hani kolay değil. O yüzden ders çalışırken ikinci en önem vereceğiniz şey çıkmışları bulmak. Üçüncü en önem vereceğiniz şey de güzel bir odaklanma. Yani ben zaten 12 saattir çalışıyorum, işte yeter artık değil. Mesele 12 saat çalışman değil. Mesele elindeki malzemeyi tüketmiş olmak. Yani mesela diyelim şu kitap sınavda çıkıyor, tamam mı?
Şu kitap sınavda çıkıyorsa ben 12 saattir bu kitabı çalışıyorum be. Yeter artık demeyeceksin. Bu kitap bitecek. O zaman sen rahatlayacaksın. Yani yemek yerken bu kitabı okuyacaksın. Su içerken bir yandan bir gözünün ucuyla bu kitaba bakacaksın. Tuvalete bu kitapla gideceksin. Bu kitaptan notlar yazacaksın. Telefonun ekranına, her tarafına, işte koluna. Ben öyle çalışıyordum. Yani hayatın buna dönüşmesi gerekiyor. Her şeyi kapatıp buna odaklanman gerekiyor. Bunu istersen 3 ay yap, istersen 3 gün yap. 3 ay yaparsan okul birincisi olursun. 3 gün yaparsan geçersin. 3 hafta yaparsan çok iyi notla geçersin. 2 hafta yaparsan orta notla geçersin. Yani 3 gün yaparsan geçememe ihtimalin de olur. Alttan aldığın dersler de olur. Yani bu yüzden hani bu şekilde can havliyle çalışmanız gerekiyor. Ders böyle çalışılır. Ders hani dünya kapatılıp ben Instagram'ı silerdim, her şeyi silerdim, yani YouTube'u silerdim, her şeyi silerdim. Bütün dünya o dersten ibaretmişçesine başka bir şey yokmuş gibi çalışmanız gerekiyor. O zaman hafızada kalıyor. O zaman gerçekten ilerleniyor veyahut da. Yani o yüzden ders çalışırken yalandan 12 saat geçirmekle ders çalışılmış olmuyor. Bugün 12 saat çalıştım. Ne çalıştın? Nereye kadar çalıştın? Bir iş bitirmişsin. 15 tane iş var. 12 saatte 11 iş bitirmişsin. Adam geliyor 12 saatte bunu bitiriyor. Sen daha bir iş bitirmişsin. Mesela ben bunu ezberde çok yaşardım. Bugün işte bütün gün ezber yapmışım ama bu sayfayı ezberlemişim diye düşünürdüm ben. Tamam mı? Yani şunu düşünmezdim. Ben bütün gün ezber yaptım diye düşünmezdim. Ben bütün gün ezberleyip bir tek bu sayfayı ezberleyebildim. Bana yazıklar olsun diye düşünürdüm. Mantalite bu olmalı. Ya da işte sınava 2 gün kalmış. Benim bu kadar ezber yapmam gerekiyor. Tamam mı? Bu kadar ezber bilmem gerekiyor. Şimdi bakıyorum bu kadarını ezberlemişim. Şu kadarı kalmış. Ah, iyi gidiyor. Yarın da bunu ezberlerim önce. Sonra geri kalanını tekrar ederim. O zaman yetişir. Öbür türlü yetişmez. Yani mantaliteniz ne kadar hallettiğiniz bazında olmalı. Kaç saat bitirdim, kaç saat geçti diye değil. O zaman daha yiyici olursunuz. Dersleri tüketirsiniz. Birisi sormuş anatomiye nasıl çalışalım diye. Anatomiye de sürekli kendinize görsel olarak soru sorarak çalışın. Yani var mı burada bilmiyorum. Ben mesela şunun içine koyardım. Bunun içine kağıtlara sorular koyardım. Atıyorum bilmem ne nerede diye ya da bilmem neyi anlat. İşte bel omuru sayılarını hayvan türlerine göre söyle sorusu atardım. Açardım. Ha, o mu geldi? Sayardım işte atıyorum 7, 5 falan. Ona göre söylerdim. Ve O şekilde çalışırdım. Çünkü anatomi sınavında size birden hiç o an aklınızda olmayan bir şey soracak. Ve sonra neydi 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 diye hatırlamaya çalışacaksınız. O yüzden anatomi çalışırken çok fazla konu olduğu için, çok fazla harita gibi olduğu için mevzu, birden o bilgiyi çekip çıkarmak gerektiğinde hatırlayamayacaksınız. Ama kitabı elinize alıp o konuyu okuduğunuzda ha ben bunu zaten biliyordum diyeceksiniz. Anatomi öyle bir şey değil. Anatomide o konuyu bilmen yeterli değil. O konuyu hafızandan birden çıkarıp söyleyebilmen gerekiyor. Onun için de sürekli zihin egzersizi yapman gerekiyor. O oturursun, öğrenirsin. Sonra kenara atarsın, bir kağıtta biriktirirsin. Sonra o kağıtları birden çekersin, işte sana şeyi soracak. Bilmem ne ekleminiz kaç, işte eklemi nereye bağlanıyor falan, atıyorum bir şey sorusu. Kendi kendinize soru yazın böylece bu arada. Bir şeyler öğrenirken mesela atıyorum atın kafasında ayırt edici bilmem ne vardır. Skapulasında tüberkülüm bilmem ne vardır. Bunların ayırt edici özellikleri, hani sınavda çıkabilir diye düşündüğünüz şeyleri yazın. Hangi hayvanda bilmem ne vardır diye kendinize soru yapın. Atın içine çekin. Birden ulan hangi hayvandaydı diye düşünürken şık aklınıza gelsin. Anatomi biraz böyle çalışılmalı. Diğer derslerde full fokus, full odakla çalışılmalı. Çünkü öyle saat bazında, saat hesabıyla yani işçi gibi değil bu. Bu bir yiyici bir iş yani. Ezber yapıyorsanız özellikle ben bunu yiyip yutmam lazım. Başka bir şey yok hayatımda, sadece bu var. Falan gibi yani deliye dönmüş olmanız gerekiyor. Ezber biraz konsantrasyon işidir. Başka şeye bakmamanız gerekir. Bu da böyle bir şeydir. Bu da biraz sizinle ilgilidir. Ne kadar başarılı olacağınız size kalmıştır. Sizin becerinizle ilgilidir. Geliştirilebilir bir şeydir. Zamanla daha iyi de olursunuz. İsterseniz yaparsınız. Her isteyen, yeterince isteyen, yeterince kendini veren yapabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.